Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar, sevgiler. Biz şöyle sıcak havayı değerlendirdik. Şöyle bir denize gelelim dedik. Kuşadası'na geldik. Eve de yakın olunca. Dalga olduğuna bakmayın. Suyun sıcaklığı acayip yüksek. Geleli bir saati oldu. Bir girdik çıktık denize. Ve kalabalıklaşmaya başladı plajda. Ama nedense kıyıda dalga var. Çok kalabalık. Her sene biliyorsunuz buraya geliyorum. Yani videolarını seyredenler bilirler. Kadınlar plajını seviyorum. Vallahi böyle işte çok erken uyanmadık zaten. Saatlerimiz de 12'ye gelmiştir herhalde ya da gelmek üzeredir. Neyse işte biz bugün buralardayız. Bir denize girer çıkarız. Sonra çarşıya gider miyiz bilmiyorum. İlerleyen saatlerde belli olur o. Suya bakın. Herkese ertesi günden selamlar. <laughs> Dün videoma çok fazla devam edemedim. Yani böyle ıslak kum her taraf, hani böyle ne bileyim telefonu çok fazla elime alamadım. Zaten suyun içinden de çok çıkmadım. O kadar ılık, o kadar sıcak bir su vardı ki sadece suyun içinde ve yürüyüşlerde bayağı bir yanmışım hiç güneşlenmediğim halde. Akşamüstü eve gelince kardeşim de tekrar, biz ayrıca kardeşimle gittik. Onlar ve çocuklarla şöyle bir çay demledik, hemen içtik. Onlar eve gitti. Ben havluları falan yıkadım işte. Böyle hemen bir böyle bir telaş oluyor ya. Öyle bir telaş oldu. Ondan dolayı videoma devam edemedim. Bugün ne yapıyorum? Uyandım, geç uyandım. Kahvaltımızı yaptık. Havalar o kadar sıcak gittiği için çok fazla iş yapamamıştım. Bugün şu mutfağın üst dolaplarını sildim az önce. Şimdi aşağıları sileceğim. Şuraları bir tezgahın üzerine falan temizleyeceğim. Hemen su gibi oldu. Şu çekmece içlerini şöyle bir elden geçireceğim.
İşte öyle. Ondan sonra da yemek yaparım. Yemeğe de ne yaparım bilmiyorum ama dolabımda böyle artık <laughs> uzun zamandır kullanmadığım patlıcanlar var. Belki bir patlıcan musakka yapabilirim. Yanına pilav ve cacıkla birlikte. Patlıcan musakka yapmak bana zor gelmiyor. Hani öyle bir geçiştirebilirim. Şimdi önce bir mutfağımı toparlayayım da ondan sonra artık yemek yapımına geçerim. Üst tarafları bitirdiğim için sevinçliyim çünkü aşağı taraflar daha kolay oluyor. Üst taraflar işte boyum yetmiyor, bilmem ne yapıyor. Üstünü düzenliyorum, sandalyeye iniyorum, çıkıyorum, bir şeyler yapıyorum ama aşağı taraflar daha kolay oluyor. Kaldığım yerden ben işime devam ediyorum.
Bulaşık makinesini de boşalttım. Musakkan pişti. Pilavım da pişti. Yeni söndürdüm ikisini de. Bunlar bir dinlensinler. Ben de bir dinleneyim. Ondan sonra kalan işlerime devam ederim. Yemeğimizi de yedik. Şükür karnımız doydu. Şimdi Bostanlı'ya doğru yürüyüşe çıktım. Daha yeni çıktığım için evden. Ay, güneş de bayağı yakıyor. Esinti var Allah'tan. Yavaş yavaş gideyim. Bugün pazarı da var oranın. Dolaşırım pazarını da.
Ya o konuda bak. Gerçekten kendimi takdir ediyorum o konuda.
Ve yürüyüşü bitirdim, eve geldim. Hava da karardı artık. Gelirken de BİM'e girdim. Şöyle bir tane yoğurt aldım, bir tane süt aldım. Altılı soda, gerçi soda diye girdim. Altılı bir tane de soda aldım. Bir tane sucuk aldım. Şu kahvaltılık sostan aldım, acılısından. Şunu da kızım seviyor da aldım. Tulum peyniri, şöyle iki tane de Kıbrıs tatlısı, tatlı yapacaktım aslında ama üşendim. Böyle idare etsinler artık, yarın bakarım. Bir de kadife tatlısı aldım. Hay aldıklarım bu kadar. Bir de su almıştım, onu içtim, şişesini attım. Bunları yerlerine koyayım. Ben de artık dinleneyim. Menengiç kahvem de çok az kalmış. Hiç aklıma gelmedi. Gerçi bugün A101'e gitmedim ben. O sadece A101'de bulabiliyorum bu etrafımda da. BİM'e uğramıştım. Aklıma gelseydi A101'e giderdim bir. Akşam kahvemizi yapıyoruz. Artık videomu da sonlandırmak istiyorum. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Şunu birazcık eksik yapmışım.